Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere annem ve babamın bana aldığı ürünleri göstereceğiz arkadaşlar. Annem ve babam bana sekiz Mart için aldı bunları arkadaşlar. Sizin de Kadınlar Bayramınızı sevinçle kutluyorum arkadaşlar. Hadi göstermeye geçelim. Bu, bunu en son göstereceğim arkadaşlar. Bu bildiğiniz gibi bir cips arkadaşlar. Bunu birazdan yerim. Şuraya koyayım. Şu arkadaşlar, ay. Şu arkadaşlar çöp. Şu tarafında çöp var. Şurada da çikolata batırıp yiyoruz. Şunu şöyle koyayım. Bu da portakal suyu arkadaşlar. İçmek istedim. Bunu da içeceğim. Şu da şöyle bir kalem, okula götüreceğim arkadaşlar. Ben istemiştim onu annem ve babamdan ve almışlar. Şimdi kutuyu çekeyim ve kutu açayım şurada. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum, heyecanlıyım. Ay. Arkadaşlar bir dakika açıp geliyorum. Arkadaşlar kar küresi. Bakın. Şimdi bunun şeyini yakacağım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu da şöyle. Sizi çok seviyorum. Bay bay.